sekiz Eylül bin dokuz yüz otuz yedide Eskişehir'in merkez köyü olan Karaçay'da dünyaya gelen, üniversite yıllarına kadar Eskişehir'de yaşayan Cüneyt Arkın'ın asıl adı Fahrettin Cüreklibatır'dır. Ailesi çiftçi olan ve okumak için birçok işte çalışan Fahrettin, lise dönemi boyunca şiir ve hikayeler yazmaya başladı. Yazdığı hikayeleri edebiyat dergilerine gönderiyordu. İstanbul Tıp Fakültesini kazandıktan sonra da bu durum değişmedi. Yazmaya ve çalışmaya devam etti. İnşaatlarda işçilik ve bekçilik yaparak harçlığını çıkarmaktaydı. bin dokuz yüz altmış bir yılında İstanbul Tıp Fakültesinden mezun olduktan sonra ilk görev yeri olan Adana'nın Feke ilçesine gitti. Burada bir süre çalıştıktan sonra doktorluk kadrosu alamadığı için ekonomik zorluklar yaşamaya başladı. bin dokuz yüz altmış üçte askerlik görevini Eskişehir'de yedek subay olarak yaparken Halit Refiğ ile tanıştı. O sırada savaş pilotlarının hayatını konu alan Şafak Bekçileri adlı film çekiliyordu. Halit Refiğ, Fahrettin'den Artist dergisine fotoğraf yollaması konusunda ısrarcı oldu. Fahrettin, Artist dergisine gönderdiği fotoğraf ile yarışmayı kazanarak Yeşilçam'a adım atmış oldu. Gazeteci Vecdi Benderli onun için yeni bir isim yarattı. Usta oyuncu ve yönetmen Cüneyt Gökçer'in adını, Ramazan Arkın'ın da soyadını bir araya getirdi. O artık Türkiye'nin Cüneyt Arkın'ıydı.
bin dokuz yüz altmış dört yılında oynadığı Gurbet Kuşları filminin son kısmındaki kavga sahnesi, Arkın'ın bir anlamda kariyerindeki yönünü belirledi. Yine aynı yıl Türkan Şoray ile Gözleri Ömre Bedel isimli romantik filmde görünen sanatçı, bir süre daha duygusal romantik jön karakterlerini canlandırdıktan sonra yine Halit Refiğ'in önerisiyle aksiyon filmlerine yöneldi. bin dokuz yüz altmış dört yılında daha önce tıp fakültesinde tanıştığı Güler Mocan ile evlendi. bin dokuz yüz altmış altıda kızları Filiz dünyaya geldi. Romantik filmleriyle tanınan Arkın, iki yıl içinde otuz filmde rol aldı. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Güler Mocan ile boşandılar. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında ise Betül Cüreklibatır ile ikinci evliliğini yaptı. Sanatçı, asıl ününe Malkoçoğlu serileriyle ulaştı. Dublör kullanmayı seyirciyi kandırmak olarak gören Arkın, bu nedenle filmlerinde dublör kullanmazken Malkoçoğlu serileri bin dokuz yüz yetmiş bir yılına kadar sürdü. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında ise daha da popüler olmasını sağlayan Battalgazi serileri başladı. Kariyeri boyunca üç yüzden fazla filmde yer alan sanatçı, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yapımı Maden ve bin dokuz yüz yetmiş dokuzda çekilen Vatandaş Rıza filmleri için bu filmlerin kariyerimde özel bir yeri var diye açıklama yapmıştır. bin dokuz yüz yetmiş iki yılı on iki Mart Muhtırası döneminde dördüncü Altın Koza Film Festivali yapılmaktaydı. Jürinin ilk oylamasında Yılmaz Güney, Baba filmindeki rolüyle en iyi erkek oyuncu seçilmişti. Fakat sonrasında gelen siyasi baskılarla jüri Yılmaz Güney'in yerine ilk oylamada Yaralı Kurt filmindeki performansıyla ikinci olan Cüneyt Arkın'ı en iyi erkek oyuncu seçti. Bu karara tepki gösteren Arkın, ödülü almayı reddetti. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında İnsanlar Yaşadıkça filmiyle Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ödülünü aldı. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında ise Mağlup Edilemeyenler filmiyle bu ödülü ikinci kez kazandı. bin dokuz yüz seksen iki yılında yönetmenliğini Çetin İnanç'ın yaptığı Dünyayı Kurtaran Adam filmi Arkın'ın kariyerine ayrı bir renk getirdi. Dünyayı Kurtaran Adam zamanla bir kült film haline geldi.
bin dokuz yüz seksenli yıllarda Ölüm Savaşçısı, Kavga, Sürgündeki Adam ve İki Başlı Dev gibi aksiyon filmlerinde yer alan Cüneyt Arkın, oyunculuğunun yanı sıra senaristlik ve yönetmenlik alanında da yeteneklerini sergiledi. Senaristliğini ve yönetmenliğini üstlendiği filmler arasında Gırgır Ali, Deli Şahin gibi filmler vardı. Ayrıca Vatandaş Rıza, Kartal Murat gibi birçok filmin de yapımcısı oldu. üç yüzden fazla filmde oynayarak hayatını adeta sinemaya adayan Arkın, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde Yaşam Boyu Onur Ödülünü kazandı. Son olarak Kuruluş Osman dizisinde Aksakallıların lideri olarak karşımıza çıkmıştı. Bir röportajında ise şöyle demişti: Hayatta hiçbir şeyi çok ciddiye almayacaksın. Her yerde bir şaka, bir mizah bulmaya çalışacaksın. Ben kendimle bile çok dalga geçtim. Çok ciddiye aldın mı yaşayamazsın. yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi iki Salı günü Cüneyt Arkın kalp durması sonucu hayatını kaybetti.